Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda fakirliğe sebep olacak 34 günahtan bahsedeceğiz. Gelin hep birlikte bu fakirliğe sebep olan 34 günah neymiş öğrenelim. 1. Günah işlemek. Dinimizde 76 tane büyük günah vardır. İnsan bunlara irtikap edince 40 günlük rızkı azaltılır. 2. Yalan söylemek. Aslında yalan söylemek de bu 76 tane büyük günahın içine girer. Fakat insanlar yalan söylemeyi artık sıradan bir şey saydığı için bunu özel olarak belirtme ihtiyacı duyulmuştur. 3. Çok uyumak. Özellikle sabah namazı vakti ve güneş doğarken uyumak. Çünkü melekler rızkı bu vakitte dağıtırlar. Eğer kişi uyanıksa rızkı ayağına gelir. Eğer o vakitte kişi uyuyorsa rızkı yeryüzüne saçılır, arada bul denir. 4. Çıplak yatmak. İnsanların sizi çıplak bir vaziyette görmesinden utanırsınız. Peki Allahu Teala ve melekleri insanlardan daha fazla utanılmaya layık değil midir? Bu yüzden çıplak yatmak da 76 günahlardan birisidir. 5. Ayakta işemek. Erkekler için ayakta işemek hem prostat gibi bilimum hastalıklara neden verir, hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde ayakta idrar yapmanın dindeki hükmü Cabir bin radıyallahu anh'tan gelen bir rivayette ayakta idrar yapmayı Allah Resulü yasaklamıştır. 6. Çıplak olarak işemek. Bu da yine 40 günlük rızkın eksilmesinin sebeplerindendir. Çünkü işenilen yer yani tuvaletler şeytanların ve cinlerin cirit attığı yerlerdir. İnsanları bu vaziyette gördükleri zaman hemen o kişiye musallat olurlar. 7. Cünüpken yemek yemek. Cünüpken yemek yemek aynı zamanda mekruhtur. İnsan temiz olduktan sonra yemek yemelidir. Çünkü temizlik imandandır. 8. Yaslanarak yemek yemek. Çünkü yaslanarak yemek yemek hakkında İbnül Kayyim Eccezvi Zadül Maad isminin eserindeki ittika yani yaslanma kelimesinin 3 farklı anlamı vardır burada. 1. Bağdaş kurarak oturma. 2. Bir şeye dayanarak oturma. 3. Sağa sola veya dayanarak oturmak manasına geldiğini ve bu oturuşlardan üçüncüsünün mideye zararlı olduğu için diğer ikisinin de zalimlerin oturuşu olduğu için bu oturuşların üçünü de yasaklamış olduğu söylenmiştir. 9. Ekmek kırıntılarını önemsemeyerek çöpe atma. Sofrada dökülen ekmek kırıntıları itina ile toplanıp balkona veya pencere kenarına konarak kuşların yemesi sağlanabilir. Veya yolda caddede ekmek yemek yere illaki ekmek kırıntılarının dökülmesine sebep olur. Arkadan gelen insanlar da onlara basarlar ve her bir düşen ekmek kırıntısı için kişinin 40 günlük rızkı azaltılır. 10. Soğan ve sarımsak kabuklarını ateşte yakmak. Çünkü soğan ve sarımsak kabukları cinlerin paralarıdır. Yani onlar için bir nimettir.
Dolayısıyla nimet hor görülmüş olur. 11. Anne ve babayı ismiyle çağırmak. Çünkü Yahudi ve Hristiyanlar anne ve babalarına ismiyle hitap ederler. Mehmet Bey, Ayşe Hanım gibi veya Bay John, Madame Kate gibi kafirleri taklit olduğundan dolayı Müslümanlara yasaklanmıştır ve rızkın eksilmesine sebep olmuştur. 12. Süpürge, kibrit, herhangi ağaç parçası çöpüyle dişleri karıştırmak. Fakat dişler için özel imal edilmiş kürdan misvakla karıştırmak bunun içine dahil değildir. Hatta misvakla dişi fırçalamak sünnet-i seniyedendir. 13. Alimlerin önünde yürümek. Tabii ki bu sadece İslam alimlerini kapsar. Alimler peygamberlerin varisleridir buyruluyor. 14. Ellerini çamurla yıkamak. Çünkü insan çamurdan yaratılmıştır. Hayvanlar çamurdan yaratılmıştır. Yediğimiz ekmeğimiz, aşımız topraktan çıkan, yani her şey topraktan aslında yaratılmıştır. İşlenip evin eşyalarını yaptığımız kapı, pencere, demir, petrol her şey topraktan çıkar. Yani topraktan yaratılmış olduğundan dolayı rızkın eksilmesine sebep olur. 15. Kapıların eşiğinde oturmak. Kapıların eşikleri cinlerin mekanları ve onların oturduğu yerlerdir. Onun için bir kapıdan içeri girerken, yani bir kapının eşiğin üzerinden geçerken besmele çekilir. 16. Kapının iki yanından bir tarafa yaslanmak. Geçiş yeri olduğundan dolayı kapıya yaslanmak fakirliğe sebebiyet verir. 17. İşediği yerde yani tuvalette abdest almak. Bu aynı zamanda dinimizde de mekruhtur. 18. Elbisesi üzerindeyken yırtığını veya yamasını dikmek. 19. Tencere ve tabakları yıkamadan bulaşık olduğu halde yemek koymak veya pişirmek. Bulaşık olan kaplar pislikten arınmadığı için fakirliğe sebep olur. 20. Yüzünü elbisesine silerek kurulamak. 21. Açken soğan yemek mideye zararlıdır. Zararlı olan şeyler hastalığa sebep olur. Bu nedenle kişi cebindeki parayı hastaneye, doktora ödemek zorunda kaldığından dolayı kişinin rızkının azalmasına sebep olur. 22. Evinde örümcek ağı bırakmak. Yine bu da pisliğin alametlerindendir. Örümcek ağından kurtulmanın çaresi deve kuşu yumurtasıdır. Çünkü deve kuşu yumurtasının bulunduğu bölgeyi örümcek terk eder, defalarca denenip yapılmış bir şeydir. 23. Mescitten erken çıkmak. 24. Namazlara karşı gevşek davranmak. Son vaktinde kılmak, namazı son vaktinde kılmak, geçme tehlikesiyle karşı karşıya gelmek demektir. Namazın vaktini geçirmek ise zaten büyük günahlardandır. 25. Pazara erken gidip geç çıkmak. Çünkü pazarlar şeytanın cirit attığı mekanlardır. Pazarcılar ve esnaf bu durumdan hariç tutulmuştur. 26. Dilenen fakirden ekmek satın almak. Yani dilendiği parayla ekmek alıp satan kimseden ekmek almak veya ondan herhangi bir şey almak fakirliğe sebep verir. 27. Ana ve babaya beddua etmek. Anne ve babasına kötü duada bulunmak.
28. Kapkaçağı açık bırakmak. Çünkü yılın bilinmeyen herhangi bir gününde dünyada veba hastalığı yağar, üstü açık olan yemeklere, üstü açık olan su kaplarına isabet edebilir. Bu sebepten dolayı kapların ağzını açık bırakmak fakirliğe sebebiyet verebilir. 29. Işığı besmelesiz açıp kapatmak. Besmelesiz kapanan ışığın ceyranından cinler de harcama yapar. 30. Ateşi üflemek. Mum söndürürken, mangal yaparken veya herhangi bir ateşi üflemek rızkı eksilten sebeplerdendir. Sıcak yemeği de üflemek mekruhtur. Bunun bağlantısı da ateşi üflemekten gelir. 31. Kırık tabak, bardak, tarakları kullanmak. Bunların kırık yerlerine mikroplar yerleşir ve oradan da yemeğe dağılırlar. O da insanlara hasta olmasına sebep olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından nehyedilmiştir. 32. Pantolonunu ayakta giymek. Açıklamasında acelecilik olduğu için şeytandandır acelecilik denilmiştir. Bu sebepten dolayı fakirliğe sebebiyet verebilir. 33. Yemek yerken veya herhangi bir iş yaparken besmele çekmeden yemek yemek veya yemek yapmak. Besmelesiz yapılan her şeye cinler, şeytanlar ortak olur. 34. Cimrilik ve pintilikte bulunmak. Cimrilik insanı sadaka ve zekat vermekten alıkoyar. Bunlar verilmeyince de insanın başına belalar musallat olur. Bütün bunlar insanın 40 günlük rızkının eksilmesine sebeptir. Yani her biri işlendiği zaman veya işlendikçe insanın 40 günlük rızkı eksilmeye devam eder. Fakirleşir, yoksulluk içinde sefalet çeken insanlara bir bakın. Bu sayılardan mutlaka birileri veya birkaçını ya da hepsini sürekli yapan insanlardır. Allah Teala Hazretleri cümlemizi fakirlikten ve buna benzer musibetlerden muhafaza eylesin. Rabbim cümlemize dünya ve ahiret selameti ihsan eylesin. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.